Dumanlı hava sahasından herkese selamlar. Ben Neslihan Yaşar, otuz beş yaşındayım. iki bin on dokuz yılından beri drift sporuyla ilgileniyorum. E, son bir senedir de arabalar geliştiriyoruz bu konuyla alakalı. Amerikan restorasyonuyla ilgileniyorum. Yani garajların içerisinde aslında bir bakıma çıkmıyorum. Bunun haricinde yaptığım, e, sporlar paten, koşmak, motocross. Yani aslında adrenalin içeren birçok sporu yapmaya çalışıyorum. Ah! Ya, ya.
Hoş geldin, selamlar.
Hoş bulduk, merhabalar.
Tanıyabilir miyiz acaba seni?
Neslihan Yaşar, İstanbul'dan katılıyorum. otuz beş yaşındayım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu çok köşeli bir şarkı.
Evet.
Ve böyle bu şarkıda sanki böyle entonasyon iyice hassaslaşıyor hissi geliyor bana.
Doğru.
Ee, yani böyle notalara tam vurmadığında bu şarkı böyle hep bir sallanır hale geliyor. Ben biraz onun tereddütünde kaldım. O yüzden bu seferlik böyle oldu diyeyim kendi adıma.
Teşekkür ederim.
Ee, bilmiyorum, aynı hissimi aldı herkes.
Bana bir bilgi geldi arkadan da. Ee, drift yapıyormuşsun, doğru mu?
Evet.
Biraz bahseder misin?
Yani Drift'le iki bin on dokuz senesinde tanıştım.
Evet.
Ee, yarışlara hazırlanmaya başladım. Bir tane aracımız hazırlanıyor. Bir tane, e, kendim E otuz altı hazırlıyorum. Bir de S on üç'le drift yarışlarına, e, katılıyorum. Türkiye Pist Şampiyonası var. Ona da yine katılıyorum.
Harikaymış.
Beyaz Show'da yıllar önce Beyaz Show'da Burcu Çetinkaya konuk olmuştu. İlla dedi Beyazıt dedi deneyelim dedi. Öyle yapalım, öyle yapalım ormanda. Dedim bak ben dedim şanssızım bu konularda, yapmayalım dedim. Yok yapalım, yapalım, yapalım. Giyindik, kuşandık ormanda, çekim ekipleri geldi. Bak hayatım diyorum takla atarız bilmem ne. Kameralar yerleştirildi bilmem ne. Hayatta olmaz dedi, benim başıma bugüne kadar böyle bir şey gelmedi dedi. Daha gazı bastık, birinci virajı takla attık. Abaya ters döndük, bir takla attık, ikinciyi ters döndük.
Tebrik ediyorum seni.
Bunu nasıl becerdim?
Tebrik ediyorum seni. Onun için ben şanssızımdır da sana da başarılar dileyelim. Bol şans dileyelim.
Çok teşekkür çok teşekkür ederim, sağ olun. Ben de pistlere bekliyorum, yani yarışlara bekliyorum sizin de eğer
Yani bu sefer böyle oldu.
Seve seve. Çok çok ilginçmiş.
ilginizi çekerse.
Evet, enteresan. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olasın.
Hoşça kalın.
Ayaklarına sağlık. Teşekkür ederim.